Emir. Ve dördünden de girdi. Haydi Ömer'im. Ve 4. Bravo. Emir'im. Ve 4 attı yine. Ömer. Oo, dördünden de girdi. Bir de geri geldi. <laughs> 8 oldun Ömer. Haydi Emir.
Geçti.
1. Bir tanesinden geçti sayıyoruz.
Geçti.
Haydi Ömer. Kaç?
Kaç?
1. 1. Haydi Emir'im. Ve 4. Bravo. Hadi at bakalım. Oo, hepsinden geçti yine Ömer, bravo.
Teşekkürler baba. Baba bu yamukmuş bir de.